Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde hava hava radar modlarından C R M ve alt modlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu modlara bir numaralı O S B düğmesine tıklayaraktan geçiş yapabiliriz. Evet, bastığımızda C R M modu, bu mod bizim normal seyir sefer modumuzdur. Yakın hava muharebelerinde C R M modu kullanılmaz. Yakın hava muharebelerinde A C M dediğimiz dogfight modunu kullanmalıyız arkadaşlar. C R M moduna S E M modu denilir. Yani radarda kapsadığı alanda, e, eğer ki radar tarama aralığımız içerisinde bir hedef varsa, birden fazla hedef varsa bunları görebiliriz. Bunun için buna S E M modu denir. Eğer ki bir hedefi görüp kilit atarsak, çift kilit atarsak buna S T T modu denir. Burada sadece kilit attığımız uçağı görebiliriz. Onun yanındaki veya radarda, e, başka hedefler varsa S T T moduna geçmemizle beraber kaybolur. Bu, e, S T T, e, moduna tam olarak hedefe atış yapacağımız zaman geçmemiz bizim için avantajlı olur. Şimdi, e, F C R sayfasında C R M modunda şu anda radarımızda neler var? Onlardan biraz bahsedelim. Evet. Şu anda <clears throat> C R M'nin R V S modundayız arkadaşlar. R V S. Temel tarama modumuzdur bu bizim. Şu anda radarımıza göz attığımızda burada beyaz olarak gördüğümüz, yani bir bandit hedef. Burada dik paralel, aşağı paralel iki tane küçük beyaz çizgi radar kursörümüzdür. Alt tarafta yazan turkuaz renkli sıfır bir ve yirmi beş rakamlarını görüyorsunuz. Şu anda bir mil ile bin fit ile yirmi beş bin fit arası irtifada tarama yapmaktadır radarımız.
F on altının radarı normalde altmış derecelik bir konus şeklinde tarama yapar. Bunun için bazen taramak istediğimiz alan bizim o anda taradığımız alanı kapsamayabilir. Mesela biz bin fitte giderken on mil önümüzde olan ancak otuz bin fit irtifada giden bir uçağı tespit edemeyiz. Yani bunun için ne yapmamız gerekli? Ya bizim de aynı şekilde yirmi beş otuz bin fite çıkmamız gerekli onu görmemiz için, ya da radarımızı yukarı doğru baktırmamız gerekiyor. Şimdi bu, ıı, radar aşağı yukarı nasıl baktırıyoruz? Eğer ki F beşe basarsak radarımız aşağı doğru bakar. Bas, bakar. F yediye basarsak radarımız yukarı doğru bakar. F altıya basarsak eğer şu andaki mevcut haliyle, e, tekrardan radarı eski haline getirir, nötrler. Şu anda deneyelim. Pause'yi bozuyorum. F beşe bastığımda şu anda görüyorsunuz. İki defa bastım. Eksi üç ile yirmi bin fit arasını tarıyor. Yani şu anda yirmi beş bindeki bir, e, hedefi bizim görmemiz mümkün değil. Tekrardan F yediye basıyorum. Evet, şu anda ne oldu? Bizim radarımız on bir bin fit ile otuz dört bin arasını tarıyor. Yani burada da beş bin fitteki, e, bir hedefi görmem mümkün değil. Şu anda F altıya basaraktan tekrardan, e, normal haline getiriyorum. Ancak ne yapmam gerekiyor? Buradan F beşe tekrardan düşürerek menzili sıfır ile yirmi iki bin fit arasını tarıyorum. Tabi bu bizim yüksekliğimizle de alakalı. Ne kadar yükselirsek, e, o kadar, e, geniş bir alanı tararız. Ayrıca burada gördüğümüz on dokuz ve yirmi numara O S B'lerden radar tarama, e, menzilini artırırsak daha, e, çok irtifa aralığını tarayabiliriz arkadaşlar. on dokuz ile yirmi numaralı O S B'lerden radar menzilimizi ayarlıyoruz, artırıp azaltabiliyoruz. Burada gördüğümüz yani O S B düğmeleri, e, sol üst köşeden başlar, bir numaraya ile adlandırılır. Ve bu şekilde geldiğimizde buradaki on sekiz numaralı O S B'nin karşısında görürüz ki A altı rakamı var. A altı. Bu bize neyi ifade eder? Radarın en olarak taradığı açıyı bize anlatır.
Şu anda radarımız altmış derecelik bir açıyla tarıyor. Yani A altıda. Bunu ilgili O S B düğmesine tıklayarak A üçe aldığımızda otuz derece, A bire aldığımızda on dereceyi tarar. Bunu sağ taraftaki H S ekranında görebiliriz. Şu anda en olarak taradığı alanı turkuaz renkli görüyoruz. Bu bizim uçağımızdır. Bunu A üç alalım. Evet, A üç aldığımızda otuz derecelik bir açıya, e, dönüştü. Radar tarama aralığımız. H S ekranları görüyoruz aynı şekilde. Evet, A bire aldığımızda ise on derecelik bir tarama açısına dönüştü. Şimdi bunları niçin kullanıyoruz biz? Eğer ki ilk, e, ekoyu aldık radarda, o bölgeye yoğunlaşmak için. Çünkü altmış derecelik bir tarama açısıyla otuz derecelik ve on derecelik tarama açısı bir değil. altmış derecede burada kursörümüz bu şekilde giderken, uzun bir yol kat ederken otuz derecede bunun yarısı, on derecede bunun üçte biri şeklinde tarama yapılacaktır. Ve hedeften bize daha ayrıntılı <clears throat> ve daha net bir görüntü verecektir. Bunun kısa yolu nedir arkadaşlar? Klavyemizde bulunan F sekiz tuşu. F sekiz tuşuna bastığımız, e, müddetçe A altı, A üç, A bir, tekrardan A altı olmak üzere radarımızın en olarak taradığı mesafeleri değiştirebiliriz. Evet, şu anda tekrardan A altıya aldık. Artı on yedi numaralı O S B'de şu anda dört B görüyoruz arkadaşlar. Bunlar da bizim bar aralığımızdır. Buraya bastıkça B bir, B üç ve B dört ibarelerini görürüz. Bu ne işe yarar? Radarımızın taradığı irtifa aralığını azaltmaya yarar. Şu anda mevcut halinde B dörtte iken maksimum irtifa aralığını tarar. B üçte bu aralık azalır, B birde en aza iner. Arkadaşlar, şunu şöyle bir basaraktan deneyelim. Şu anda sıfır ile yirmi iki bin fit arasını tarıyor kursörümüz irtifada gördüğümüz gibi. altı ile on beş oldu, daraldı. B iki oldu, üç ile on sekiz. B dörtte sıfır ile yirmi iki bin fit aralığını gördüğümüz gibi. Burada on iki, on üç, on dört, on beş numaralı O S B'ler Bizim tespit ettiğimiz ekoları data link kullanarak lider ya da numaralarımıza tahsis etme yarıyor arkadaşlar. Bunlara şu anda değinmeyeceğim. Şu anda M F T'lerimin sol altında yazan şu turkuaz renkli daire içindeki ve aşağıdaki rakam bizim bullseye bilgimizdir arkadaşlar. Aynı şekilde H U D ekranımızda sol alt köşede de bullseye'imizi görebiliyoruz. Aynı rakamdır, değişen bir şey yok. sıfır kırk dokuz altmış sekiz. Bu anla, ne anlama geliyor? Biz bullseye'ye göre kırk dokuz başta ve altmış sekiz mil mesafedeyiz bullseye'ye. Bunun hedefle bir alakası yok arkadaşlar. Evet. Şu anda benim kursörümün bulunduğu nokta sıfır altmış altı bullseye'ye göre altmış altı başta ve yetmiş iki mil mesafede arkadaşlar. Ve şu anda da bir tane hedefimiz var. Beyaz kutu şeklinde. Şimdi ona kilit atacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Yön tuşlarıyla kursörümüzü getireceğiz ve hedefin üzerine geldiğimizde numerik sıfır ile kilidimizi atacağız. Getiriyorum. Kilidimiz atılı. Evet, kilidimizi atmamızla beraber gördüğünüz gibi radar ekranımızda değişik farklı yazılar çıktı. Bunlar ne anlama geliyor? Şimdi burada gördüğümüz on sekiz L demek on sekiz left. Bu aspect açısı demektir arkadaşlar. Aspect açısı ne demektir? Bizim uçağın burnuyla karşıdaki uçağın nozulünden çıkan bir çizgi olarak düşünün. Yani sıfırı, sıfırı şöyle düşünebiliriz. Uçak bizden uzaklaşıyor. Nozul bize dönüp uzaklaşıyor. Sıfır. Eğer doksan derece olursa, yani doksan derece left veya right olursa, diyelim ki doksan derece left, uçağın sol kanadı bize yakın teğet geçiyor önümüzden. dokuz right olursa sağ kanadı bize yakın teğet geçiyor anlamına gelir. on sekiz derece ise şu anda, zaten şu andaki e, hedefinde şurada beyaz çizgi var, yani kutunun önünde. Direkt bize geldiğini görebiliyoruz. Bize bakıyor yani. on sekiz derecede kafa kafaya geliyoruz anlamına geliyor arkadaşlar. Yani burada değerlendirilecek ne var? Yani aspect açısı, aspect açısı on yedi, on sekiz direkt bizim için tehdit oluşturuyor. on on altı aspect dediğimiz flank aspect, hedef bize ön yarım küresini dönmüş ve yaklaşıyor anlamına gelir. Yani on aspect üzerinde dikkat edeceğiz, e, dikkat edeceğiz. Bunlar bizim için tehdit e, oluşturabilirler büyük ihtimal. Ancak üç aspect, beş aspect, yani sekiz aspect açısı bunlar bizim için çok tehlikeli değil arkadaşlar. Şimdi hedefe kilit atmamızla beraber hedefin altında hedef e, sarı bir daire için alındı. İçinde kare var ve altında yirmi yazıyor arkadaşlar gördüğümüz gibi. Bu hedefin bize yirmi bin fit irtifada yaklaştığını belirtiyor. Burada gördüğümüz üç yüz yirmi ise üç yüz yirmi ise hedefin uçtuğu baş arkadaşlar. Şu anda hedef üç yüz yirmi başa uçuyor. Burada gördüğümüz üç yüz elli, üç yüz otuz beş ise hedefin hızı arkadaşlar. Hedefin hızı. Burada gördüğümüz artı bin elli bir knot ise iki uçağın, yani hedefle bizim birbirimize yaklaşma hızımız. Eğer ki bizim, e, hızımız hedefin hızından az olsa ve uçak bize nozulunu dönmüş, yani sırtını dönmüş, arkasını dönmüş, uzaklaşıyorsa buradaki değer artı değil eksi olacaktı. Eksi diyelim ki üç yüz. Demek ki eksi üç yüz knot'la uzak bizden, uçak bizden uzaklaşıyor anlayacaktık arkadaşlar. Şimdi <clears throat> kilit atmamızla beraber hava hava modundayız zaten. <clears throat> Şu anda I S E C dediğimiz bir daire çıktı. Biz buna I S E C diyoruz arkadaşlar. Ve bunun içinde de ufak bir daire var gördüğümüz gibi. Buna da A S C diyoruz. Biz atış yapacağımız zaman kesinlikle bu A S C'nin I S E C dediğimiz büyük dairenin içinde olması gerekiyor. İkinci olarak aynı şekilde H U D ekranımızda var. I S E C ve A S C'miz. Aynı şekilde D L Z'imiz var arkadaşlar. Şu anda görüyoruz D L Z'imizi H U D ekranında ve M F D ekranında arkadaşlar. Şimdi en uygun pozisyonu anlamak için Bu D L S'de şurada gördüğümüz ilk çizgi var arkadaşlar. Bu R max birdir arkadaşlar. R max bir. Yani füzeyi hedefe atabileceğimiz ilk mesafedir bu. Ancak e, eğer e, buradaki ayracımız R max bir değilse buradan atış yaptığımızda vurma olasılığı azdır. İkinci gördüğümüz çizgi R max ikidir. Yani füzeyi atacağımız ikinci maksimum çizgidir. Burada gördüğümüz üçüncü çizgi R min birdir arkadaşlar. Yani burada R max iki ile R min bir arasında buralarda bir atış yaparsak en uygun atış oranını, atış mesafesini yakalamış olacağız. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi hedefe kilit atmamızla beraber şu anda hedefin bullseye'ye göre altmış dört başta ve yetmiş iki bin mesafede olduğunu görüyoruz. Buradan diğer takım arkadaşlarımıza yani bullseye bilgisi verebiliriz. Yani altmış dört başta yetmiş iki bin mesafede bullseye'ye göre bir hedefin olduğunu belirtebiliriz ve böylelikle diğer arkadaşlarımızın da o bölgeye doğru yönelmesini sağlayabiliriz. Şu anda S T T moduna geçmedik arkadaşlar. S E M modundayız. Tek kilit attık çünkü. Şu H S ekranına görebiliriz. Daha halen bu ilk kilit atmamıza mütakip. Burada A altı yazdığına bakmayın. Radarın enine tarama aralığı otomatikman A üçe yani otuz derecelik e, moda geçti. Evet, H S'i de aynı şekilde görebiliyoruz. Bu moddayken diğer ikinci bir hedef varsa yine buradan tespit edebiliriz anlamına geliyor arkadaşlar. Eğer ki ben bir daha kilit atma tuşuna basarsam numarik sıfıra S T T dediğimiz tam kilit moduna geçecek arkadaşlar. E, ve etrafta başka bir hedef göremeyeceğiz. Sadece ona odaklanmış olacağız. Evet, şu anda hedef kilidimizi attık. Hedef bize on sekiz left, yani sol kanadı bize bakacak şekilde tehlikeli bir biçimde geliyor. Kafa kafaya ilerliyoruz. Ancak şu anda başka bir hedef var mı yok mu bilmiyoruz. Çünkü genelde e, karşıdaki hedefler birbirlerine çok yakın biçimde geliyorlar. Ve bu da radarda e, tek bir hedef gibi görünmelerini sağladıkları için e, yani e, biz de zor duruma düşürebilirler. Bunun için e, kilit attığımızda oradaki hedefin kaç tane olduğunu anlamamız gerekiyor.
Şu anda kilit atmamızla beraber kilit atmamızla beraber mesela diyelim ki ben burada bir numarayım ve liderim. Kilit atmamla beraber diğer arkadaşlar radar ekranlarında ve H S D'de bu şekilde benim attığım kilidi sarı olarak görecekler ve üzerinde, üzerinde bir rakamı görecekler arkadaşlar. Diyelim ki iki numaralı arkadaş var. Ayrım yaptı. Diğer bir uçağa kilit attı. Üçüncü arkadaş burada iki kilidi de ayrı ayrı görecek. bir ve iki rakamlarını. Ancak burada dikkat etmemiz husus ayrımı iyi yapmak. Aynı uçağa e, birkaç kişi kilit atmamak arkadaşlar. Hem aynı uçağa iki kişi mesela uçuyoruz. Aynı uçağa kilit attık. Ancak e, o hedefin yanında başka bir hedef var. E, direkt bize e, tehdit oluşturabilir ve sıkıntı yaşatabilir. Bunun için dikkat etmemiz gerekiyor. Hedef paylaşımını iyi ve dengeli biçimde yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Eğer burada bir tane değil, farklı iki üç tane uçak varsa. Bunun için e, radar modlarımızı kullanacağız. Yani C R M'nin alt modları. Şu anda biz C R M'de R V S modundayız arkadaşlar. R V S modunda, yani temel tarama modundayız. T W S dediğimiz moda geçmek bizim hedef ayrımında, hedef ayrımında daha faydalı olacaktır. Şu anda pause'yi bozuyorum ve T W S moduna geçeceğim. Bunu nasıl basıyoruz? R V S, iki numara O S B'yi R V S'ye basaraktan T W S moduna geçiyorum. Evet. Şu anda T W S moduna geçtik. Eğer burada <clears throat> birbiri üzerine binmiş ekolar varsa ayırmakta bize yardımcı olur. Tabii şu anda başka bir hedef göremiyoruz. Şimdi ben kilidimi bozacağım. Kilidimi bozduktan sonra buradaki üç numara O S B'ye basacağım ve bunu görüntüyü büyüteceğim. Expand moduna geçeceğim. Bunu klavyedeki V harfiyle de yapabiliriz arkadaşlar. Kilidimi bozuyorum. Şu anda görüyoruz bakın. V'ye bastım. İki tane iki tane kutu şeklinde arkadaşlar. Evet. Expand moda geçtik. T W S'ye tıkladık. Ve şu anda iki tane kare var görüyorsunuz arkadaşlar. İkisi de yirmi bin fitte ve birbirlerine çok yakınlar. Evet. Ben burada kursörü üzerine kaydırdığımda otomatik olarak kursör bir tanesinin üzerine gidiyor. Üzerine kaydırıp sıfıra bastığımda kilidi atmış oluyorum.
Kol adamımız veya wingman'ımız ne yapacak? Aynı şekilde hedefler tespit edildiğinde T W S moduna geçecek. Kursör üzerindeyken Expand modda büyütecek görüntüyü. Zaten büyüttüğünde görecek ki ben kilit atmışsam bir numara orada kilit atmış görecek. Kilit atılmayan diğer hedefin üzerine kursörü getirdiğinde kursör otomatik olarak hedef üzerine kayacak. Yine sıfır ataraktan, sıfıra basaraktan, numara sıfıra basaraktan diğer ikinci hedefe kilit atmış olacağız arkadaşlar. Ve böylelikle hedef paylaşımı net olarak yapmış olacağız. Aynı şekilde kilit attıklarımızda H S ekranından da e, bir numaranın, iki numaranın, üç numaranın, dört numaranın ayrı ayrı kilit attıklarını göreceğiz ve takip edebileceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda ben bir tanesine S T T kilit atacağım. Yani tam olarak kilit atacağım. Ve atışımı gerçekleştireceğim. Ancak atışını gerçekleştirmeden e, belli bir yaklaşma tarzımız olmalı. Hem hız olarak hem de açılı bir şekilde yaklaşacağız ki bize bir füze atılırsa bundan kurtulma şansını e, oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şu anda çift kilit atmış durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> buradaki enine tarama çizgileri kayboldu. Sağ tarafta H S D'ye baka-, bak-, baktığımızda da tek bir çizgi şeklinde. Yani şu anda ben ikinci uçağı görmüyorum. Kilit atıyorum, sadece bu uçakla ilgileniyorum. Radar menzili otomatikmen yirmi mile çekildi. Artık otomatik olarak radar, bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bu uçağı takip edecektir. Şu anda gördüğümüz gibi tail izimiz R Max iki ile R M bir arasında, yani uygun atış pozisyonunda ve I S E C flash yapıyor. Şu anda baktığımızda aspect açısına on sekiz left, sol kanadı bize yakın uçak yaklaşıyor arkadaşlar. Burada yaklaşma açımızı şu şekilde ayarlamamız lazım. Tabi hedef biraz bize yaklaştı ancak eğer left ise sağa doğru açılacağız, right ise sola doğru açılacağız. Aşağı yukarı kırk kırk beş derecelik bir açıyla açılarak arkadaşlar hedefe doğru gitmemiz gerekiyor. Şu anda H U D ekranına bakalım. Evet, şu anda zaten hedefe on bir nokta beş mil kalmış. Yani şu anda atarsak hedef büyük ihtimalle vurulacaktır. Ancak ben e, aspect açısına göre açılmayı size göstereceğim. Onun için biraz mühimmatı geç bırakacağım yani. E, bırakmam gereken zamanı bırakmıyorum. on sekiz left'ti. Ne yapmamız gerekiyor aspect açısına göre? Right, yani sağa doğru açılacağız.
Evet arkadaşlar, sağa doğru açılıyorum. Evet. Şu anda Gun Cross'tan çıkan bir tane çizgimiz var gördüğünüz gibi. Ve orada ne yazıyor? kırk sekiz. Yani hedefe göre şu anda kırk sekiz e, derecelik bir açı var. Bunu sol M F D'den de, yani bizim C R M'den de e, radarından da görebiliriz. Yani nerede tutuyoruz? Bizim radar tarama aralığının limitlerinde tutuyoruz. Eğer bu elli dereceye yani geçerse, elli dereceye geçerse buradaki hedefle aramızdaki açı, yani kilit kırılır. Çünkü radar tarama aralığımızdan çıkmış olur hedef. Bunun için kırk kırk beş derecelik bir açıyla hedefe yaklaşacağız. Uygun pozisyonu kontrol edeceğiz D L S'den. Şu anda fazlasıyla uygun pozisyondayız zaten. Atış yapacağımız zaman hedefe döneceğiz. Yani bu dereceyi sıfırlayacağız. Artık duruma göre, hedefin cinsine göre e, visual olarak da e, takip edebiliriz veya belli bir açıyla da uzaklaşabiliriz. Bu arada hızımız, hızımız kesinlikle dört yüz elli knot'tan aşağı olmasın. beş yüz beş yüz elli knot civarında olmamız daha mantıklı olur. Çünkü bir füze atışı alırsak eğer e, kaçınma yapabilirim. Ve chaff ve e, flare ile de desteklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi hedefe döneceğim ve atışımı gerçekleştireceğim. Evet, hedefe dönüyorum. Hedef gözüktü.
One, Fox one, Pitbull.
Atışımı yaptım. Şu an padlock attım. Takip ediyorum. Evet. Kill attım. Hedef vuruldu arkadaşlar. Splash. Evet. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Diğer derslerde dogfight modları inceleyeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.